Critical Ops'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün arkadaşlar sezon on dokuzun açılımını yapacağız. Teklif de almadım. King of Avalon teklifi yaptım. Oradan üç bin kredi falan verdi. üç bin üç yüzlerde bir şey. Ee, bende de ekstradan biraz vardı. Bil-, şu an gördüğünüz gibi yirmi dokuz. Ben bunu o-, otuz diyeceğim bugün. Yani, e, iki yüz kredi basacağım sonra. Hadi başlayalım. Başladık değil mi? Başladık. Güzel. Nice. Hadi hadi güzel şeyler olacak hadi. Bugün bir aşama altı bekliyorum. Hadi bugün çok güzel günümdeyim. Vektör çok güzel kullanacağım. Ee, şunu toplayalım. Devam et. Bu pompalı da çok güzel. Dur ilk önce kredi. Pompalı efsane. Alalım hemen. Kasa. Yani bunları özellikle çok yani beklettim. Kasa yine aynı şekilde krediler. Şunları da alalım. Şunu da. Ee, arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben fena değilim. Ee, bayağı bir uğraşıyoruz aslında Sadık Ahmet'le beraber. O da inşallah yakın zamanda videosunu atar. Daha fullleyemedi ama. <laughs> İnşallah fuller bir gün. Ama uğraşırız ya ona. Ben şunları alalım. Ya sezon on sekiz almadım. Çünkü her bir sorun oldu. Teklif tamamlamayla alakalı. O yüzden bu arada bu amblem güzelmiş. Alalım. Yani kuşanalım. Desenim yoktu buna. Topluyoruz. Hadi bak. Güzel amblemler var ya. Şunları da alalım. Hadi bakalım. Daha fazla Critical Ops'un devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Kanalda abone olun. Bakın içimden bir his diyor ki güzel şeyler çıkacak diyor. Hadi. İnşallah. Bu arada galiba sezon yirmide bıçak olacakmış. Çok güzel. Onu da fullleyeceğim bu arada. Sezon yirminin şeyi de gelecek. Çok güzel ya. Bu da çok hoşuma gitti benim. Alalım. Şunu da alalım. Alıyoruz hadi bak. Oo, bu S G çok güzel ya. Kullanacağım bunu. En çok kullandığım silahlardan biri zaten S G. Devam et.
Kilidini aç. Açalım. Avuk da çok güzel. Kullanalım. iki bin sekiz yüz yetmiş bir kredim var ve on tane kasam var. Çok güzel. Oo, şunların güzelliğine bak. E hadi başlayalım. Hadi güzel bir şeyler bekliyorum. Hadi ha, basamamışım ben. Bak bu güzel. Güzel. Bunu da açalım. Yani. Aşama dört nerede o? Ha şurada. Hadi güzel bir şey. Hadi bir A K'ye. G S R. Yani. Critical Pass'ten geleni kullanırım ben. T R G. T R G'de Critical Pass'ten geldi bir tane ya. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. İlk önce standardı açarım. Hadi. Yani bundan pek bir şey beklemiyorum standarttan. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Vektör geldi ama Critical Pass'ten gelen vardı bir tane. Hmm. Şimdi hangisi daha güzel bunların? Ha, bu daha güzeldi diye hatırlıyorum. Aşama ikiler, üçler. Ha, bu daha güzel. Hadi biraz Çince dilini alalım mı? Ay kaydet, ne oluyor? Hadi şöyle, hadi buga sokalım. Böyle bir taktik uyguluyoruz hadi. İşe yarar mı bilmem de. Yaramaz ya. Hadi Çince. Hadi Çince. Hadi. Hadi şöyle şöyle bu, bu falan yapalım hadi. Hadi. Of çok güzel. <laughs> Harika. Çok güzel oldu bu ya. Hadi bunu açalım şimdi. Şöyle hadi bug. Ya bıçak beklemiyorum. Dur şöyle yapalım. Bak şunlar şunlar şöyle işaretleyeyim de. Ne kadar çıkacaksa artık. Yani e, bok gibi bir şey çıktı yani. Heh, şimdi premium. Premium. Güzel. Hadi.
Hadi be. Abi ümitsiz ya. Bir tane kaldı. Hadi. Hadi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duamızı da ettik. Bakmıyorum. Avuk çıktı. <laughs> Ama vardı be. Yani var derken Critical Pass'ten gelen vardı be. Yani açılım fena değildi. Orta dereceydi. Tatmin etmedi beni çok da. Yani ama güzel yani bilmiyorum. kırk altı tane desenimiz olmuş. Hmm. G S R'ye böyle bir şey. Ee, aynen vektöre de yine böyle bir şey. Bir de ekstradan bir şey daha çıkmıştı. Bu çıkmıştı. Ay dur, yanlış oldu. A U G çok güzel ya. Bir de şu çıkmıştı. Ha, bunlara da mı desen çıktı? Ha bak mesela ne çıkmıştı buna? Bunu kullanalım bunu. F P altıya bir şey çıkmıştı. Tamam, gerek yok. T R G. Hmm, tamam. Lotus geç. Hmm, bu kadar mı? Üzdü. Bıçak çıkmadı gene. Ulan bir gameplay mi atalım? Hadi bir bakalım mı bir bölüm oyunu. Bakalım yeni desenlerimizle gameplay akar. Ufak bir gameplay. Oğlum oyun bitecek lan. Dur. Başlamış bir oyuna attı beni ya. Bölüm oyunu denedim. Hangar. Hmm. Yani fena değil. Hangar da beğen yani orta derece. Yani görev yapılacak bir harita değil ama gameplay yapılabilecek bir harita. Oo, oyundan çok ses geliyor. Bir dakika. Şöyle iyidir. Şunu çekelim. Of, S G efsane. Bu da çok güzel. Oğlum çok bu sezon güzeldi ya. Bu sezon desenler güzeldi. Hoşuma gitti benim. Tatmin etti beni bu sezon. Kör oldum da az önce. Bir dakika dur. Şu S G'nin güzelliğine bak. Şunu alabilir miyim ki? Alamadım. Çok güzel ya. Şşt. Ulan.
Hadi bakalım. Tamam. Ah neyse tamam. Avuk. Tabancaya bir şey çıkmış mıydı? Şu çıkmıştı. Of avuk çok güzel be. Tabanca da efsane. Lan dur. Allah Allah. Bak. Vallahi döverim ha. Aha. Hay ananı. Hay amk nereden sıkıyorsun? Lan spam korumana tüküreyim. Hmm, F P altı. Ya G S R'yi alayım mı? Hadi alayım. Çok güzel ya. Hadi be. Yani diğer sezonun desenleri çok beğenmedim ama bıçak olduğu için beğendim. <laughs> Aman F P altına tüküreyim senin ya. Dur. Hafif makineler. Vektör. İkiliyi alalım şöyle. M R'da çok sevmiyorum ama aldım lan adamı. Arkalandım onu. Bu desen de hoşuma gitti. Hayır. Öldü lan. Nice. Burada adam yok. Dur bakalım. Hayırdır oğlum. Hop bir dakika şurada. Lan Allah'ım öldüm ya. Güzeldi. Vektör iyiydi. Ee, bakayım şu, şu mu çıkmıştı? Aynen. Bu da çok güzel. Kasalardan çıkanlar eh işte de e, oyun e, Critical Pass'in desenleri güzel. Hayır. Vurma lan. Güzel güzel. Desen hoşuma gitti. Ee, bakayım şu mu çıkmıştı bir de. Oğlum bu. <laughs> Oğlum düz sağda desen yapmışlar. Nasıl öldüm lan ben orada?
Şurada adam mı var ya? As. Neyse. Ananı bir şey derdim de. Hmm, kasadan şu çıkmıştı değil mi de? Oh hey, bu tamam yeter. <laughs> Oo, bu, bu da güzel. Hepsi güzel. Kaça kaç gidiyorum lan ben? on altıya on sekiz. Hayırdır? Üf, güzel burada ya. Oğlum şu çok güzel be. Vallahi çok güzel ya. Tabii uğratıyor da kötüyüm ama. Aldım lan. Yani nice. Oo, güzel. Bir de şu vardı. T R G vardı. Bunun T R G versiyonu vardı ama. Öldük. Bir şey olmaz. Güzeldi. Kaybettin. Niye öyle kocaman yazıyorsun? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim o zaman. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Şunu alalım da. Lan on seviye olamadım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.